Türkiye'nin en prestijli model yarışmalarından biri olan Miss and Mr. Model of Türkiye, kurucu başkan Akif Örük'ün ev sahipliğinde İzmir Kaya Thermal Otel'de 25. kez gerçekleşti. EKMAS ana sponsorluğunda gerçekleşen organizasyonda, 14 kadın ve 14 erkek finalist podyuma çıktı. Yarışmada üçüncülükleri Kerem Kocagöncü ve Melike Savran kazanırken, Efe Gürbüz ve Simge Tan ikinci oldu. 25. Miss and Mr. Model of Türkiye finalinde, kadınlarda 2005 İzmir doğumlu Tuna Rita Dakein, erkeklerde 2004 Ankara doğumlu Mete Kayabaş birinci seçildi.
Evet, buradayız.
Merhaba, ben Rita. Öğrenciyim, 20 yaşındayım. Ben önceden de modellik yapıyordum.
Öğrenci.
Sadece şu an daha da ciddileşti her şey. Birinci olmayı beklemiyordum. Ben birinci olunca çok şaşırdım açıkçası.
Herkese iyi akşamlar. Mete Kayabaş, 21 yaşındayım. Başkent Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum, 3. sınıfım. Çok mutluyum.